Nereye mi dostum? Aslında bu dünyada hiçbirimiz mutlu değiliz. Sen çok çalışkan birisin, öyle değil mi?
Yani biraz.
Bazı şeylerin bazı zamanlarda olması ne kadar da komik. Ben o kadını çok uzun yıllardır seviyorum evlat. Onun da bir hikayesi var tabii. Çok uzun zamandır bunu sessiz bir şekilde yaşıyoruz. Dün sana rastladığımız zaman yine biz sessizliklerden birini yaşıyorduk. O da bundan bahsediyordu. Söylemek istediğimi anladın mı?
Galiba anladım.
Peki ne düşünüyorsun?
Aslında bazı insanlar sevgiyi hak etmediklerini düşünüyor. Yani boş alanlara doğru sessizce yürüyorlar. Ve geçmişle aralarındaki uçurumu kapatıyorlar.
İçimden geçenleri okudum. Tanrım. Sen o değilsin değil mi?
<laughs> Şu konuşana da bak.
Gidip suyun üstünde yürüyüp buraya tekrar geri döner misin evlat?
Hayır, ben sudan korkarım. Hep korkmuşumdur. Ama galiba kurtulma zamanı geldi. <clears throat> Şimdi gidip yüzeceğim. Geri gelmezsen kamp eşyalarım senin olsun.
Pekala.
Tamam mı?
Kabul ediyorum.
Tamam. Deniz insanı sert bir şekilde savuruyor. Ve ara sıra da kendini güçlü hissettiriyor. Şey, denizler hakkında fazla bir şey bilmem. Ama hep buradaki gibi olmadığını biliyorum. Ama bildiğim bir şey var ki, insanın hayatta güçlü olması önemli değil, kendini güçlü hissetmesi önemli. Kendinizi bir kere olsun değerlendirin. Kendinizi en azından bir kere insanlığın en eski duyguları arasında bulun.
Kör sağır taşla kendiniz yüzleşin. Yardım edecek kimse olmasın. Ama elleriniz başınızda olsun.
Ah!
Ha, ne büyük bir dalgaydı öyle.
Rain yapma. Rain donmak üzereyim.
Oh.
Hemen şunu üzerime sar. Hadi. <laughs>